Esenlikler. Bu video aşırı derecede spoiler ve berbat bir devam sezonu içermektedir.
Sırf birinci sezon tuttuğu için devam ettirilen ikinci sezon kaldığı yerden devam ediyor. En son Gi-hun oyunları durdurmak için Kore'de kalmıştı.
Seni bulacağım.
Oyunların peşine düşeceği için kulağının arkasındaki takip cihazını maket bıçağıyla çıkarmaya çalışır. En son abisi tarafından vurulan polisin yan senaryosu da yine bu sezonda kaldığı yerden devam ediyor. Polisimiz bu kaptan tarafından denizden kurtarılmış ve trafik polisliğine transfer olmuş. Dizimiz bu sezonda birinci sezonda olduğu gibi komik şakalarına devam ediyor.
Ne kadar yakışıklısın sen. Gel lan buraya adi herif!
Polisimiz hala kendisini kurtardığını iddia eden bu kaptanla birlikte oyunların düzenlendiği adayı bulmaya çalışmaktadır. Kaptan polisi kurtardığını iddia eder ve polise adayı bulması için yardım eder.
Neredesin gizemli ada? Ah.
Gi-hun artık çok zengin olduğu için bir oteli tamamen kapatıp içinde yaşamaktadır. Ama hala oyunlar yüzünden ciddi tribal enfeksiyon geçirmektedir. Birinci sezonda Gi-hun'un borçlandığı tefeciler artık Gi-hun için çalışmaktadır. Metro metro gezerek oyunlar için davetiye veren G-Man'i bulmaya çalışırlar. Bu sırada bu iki sazan metroda G-Man'le karşılaşır ve onu takip eder. G-Man evsizlere kazı kazan ve ekmek teklif etmektedir. Adam sürekli tokat attığı için eline nasır koymayı da unutmamışlar. Daha sonra kazı kazan seçenlerin ekmeklerini yok eder. Bu iki sazan G-Man'i yakalamaya çalışır ama G-Man ikisini de paket eder. Sonra da zorla ikisini oyun oynatır ve kaybedeni öldürür. Gi-hun olay yerine gitmeye çalışırken ceza yer. Polis Gi-hun'u tanır. Arabanın plakasından tefecilerin ofisini bulur. Oradan da Gi-hun'un kaldığı oteli bulur. Gi-hun tefecilerin söylediği konuma gittiğinde G-Man'i bulamaz. Ama G-Man onu zaten otelde bekliyordur. Burada Gi-hun'a birinci sezondaki aptalca açıklamalar gibi bir açıklama yapar. Bu işi sevdiği için yaptığını söyler.
Bu iş için biçilmiş kaftanmışım.
Peki G-Man burada ne yapar? Tabii ki bir oyun oynamayı teklif eder.
Hadi bir oyun oynayalım.
Uyarı: bu sahne ciddi mantıksızlık içermektedir. Gi-hun yüzde elli şansla hayatta kalır.
Bugün şanslıyım.
G-Man'e de yüzde yüz ihtimalle mermi denk gelir ve oyunu kaybeder. Mermiyle Gi-hun'u vurmak yerine kendini vurur. Burada teknik bir hata var. Nişan aldığı yer beyni değil. Ateş ettiği yerde de hiçbir etki görünmüyor. Gi-hun G-Man'in cebinde adminin adresini bulur. Polis de otele gelir ve burada adayı bulabilmek için beraber çalışmaya karar verirler. Gi-hun oyundan kazandığı parayla otelin içine askeri malzeme doldurmuş.
Bu silahları kullanabilmek için hayatta kalan tefeci paralı asker tutar. Daha sonra Gi-hun'un dişine takip cihazı takarlar ve bu ekiple bir plan yaparak karttaki adrese giderler. Gi-hun admini bulmaya çalışır ama işler yolunda gitmez. Silahlı ekip keskin nişancılar tarafından devre dışı bırakılır. Gi-hun da oyunlara tekrar dahil edilmek üzere admin tarafından kaçırılır.
Oyuna tekrar hoş geldin.
Bu sezonda da geçen sezondaki K-pop kızı gibi kuzeyden gelmiş bir karakter daha vardır. Kuzeyli kız buraya gelirken çocuğunu kuzeyde bırakmak zorunda kalmış. Bu yüzden oyundan gelen daveti kabul eder ve oyuna görevli olarak katılır. Bu sezonda görevlilerin de zor durumdaki insanlardan oluştuğunu öğreniyoruz. Kuzeyli kızın eskiden çalıştığı eğlence merkezinde ressamlık yapan bir karakter daha oyuna katılır. Ressamın çocuğu hastadır ve tedavi ettirmek için paraya ihtiyacı vardır. Ekip, Gi-hun'un üzerindeki takip cihazının peşinden okyanusa doğru açılır.
Şu an konumunu takip ediyoruz.
Ama takip cihazı artık Gi-hun'da değildir. Gi-hun oyuna geldiğinde onu ilk önce bu creepy abla karşılar. Kendisi bir önceki sezondaki Cringe ablayla Bağnaz Reis'in karışımıdır. Dizide bu sezonki cringe ve magandalık görevi bu Freak Reis'e verilmiş. İsmi Thanos. Bir önceki sezondaki Kro Reis'in yeni jenerasyon halidir. Dizi boyunca yaptığı ucubeliklerle izleyiciye zor anlar yaşatmıştır. Yatırım yaptığı kripto para battığı için buraya gelmiştir. Aynı nedenle buraya gelmiş bir tane de yancısı vardır. Bu iki gerizekalı bu kriptocunun tavsiyesiyle batmıştır. O yüzden de bu elemanla husumetlidirler. Gi-hun burada birinci sezonda borç para vermeyen dalyarak arkadaşını görür. Eğer borç para verseydi Gi-hun annesini tedavi ettirebilecekti.
Borç para vermedim diye mi iletişimini kopardın?
İlk oyunda Gi-hun önceden tecrübeli olduğu için herkese liderlik yapar. Burada Netflix'in V I P kadrosu Gi-hun'a yardım eder.
Bu kadın mı yoksa erkek mi?
Oyun bittikten sonra birinci sezondaki gibi yalvarma seansı başlar. Bu anne ile oğul birbirinden habersiz oyuna katılmıştır. Bu sezonda her oyundan sonra bir oylama olur. Gi-hun herkesi eve gitmeye ikna etmeye çalışır. Ama emekli albay ona engel olur.
Hep birlikte bunu başarabiliriz.
Çünkü en çok onun borcu vardır.
on milyar borçlu olmak kolay mı?
Bu sezon birazcık utanmış olacaklar ki gerçekçi olmayan bu denk sayıları bu sefer küsuratlı yapmışlar. Yine bu eşitliği bir numara bozacaktır. O bir numara da admindir. Admin kriptocuyu zorbalayan Freak Reis'i döver.
Özür dilerim.
Daha sonra da Gi-hun'un güvenini kazanıp onun takımına katılır. Dalyarak Reis gibi askeriyede çalışmış bir piyade daha takıma katılır. Oyun başlamadan önce hamile olduğu anlaşılan şu yeni jenerasyon K-pop kızı da Gi-hun'ların takımına katılmak ister.
Ben hamileyim de.
Freak Reis'in takımına da bir tane cool kız, bir tane de ezik reis katılır. Arta kalanlarla da bir tane toplama takım oluşur. Bu toplama takımda Netflix'in V I P üyesi olduğu için bütün bölümleri pay to win tarzında geçerler.
Seni o tanrılardan önce ben öldürürüm.
Sinirlerim bozuldu, bakamayacağım.
Toplama takım oyunu kazanınca salon karnavala dönüşür ve tüm dünyaya barış ve huzur hakim olur. Gi-hun'un beyni çalışmadığı için bir numaranın admin olabileceğinden hiç şüphelenmez.
Adımı nereden?
Admin solak olduğu için ilk önce sağ elini kullanır. Sonra da sol elini kullanır. Kuzeyli kız içeride dönen organ ticaretine karşı çıkmaya çalışır. Polis emniyetten yardım ister ama onun deli olduğunu sandıkları için yardım etmezler.
Bu adam akıllanmaz.
Bu sırada tefeci kaptana güvenerek her şeyi anlatır.
Sana her şeyi anlatabilirim.
Ekip drone kullanarak bir kapı keşfeder ama aslında bu bir tuzaktır. Kaptan sürekli ekibi yavaşlatmaya çalışır.
Limana uğramamız gerekmez mi?
Gece de gizlice drone'u bozar. Oyundan sonra yine bir tane daha oylama olur ama emekli albay yine oylamayı etkiler.
Bir oyun daha.
Ve yine kalmak isteyenler kazanır. Oyunda ezik reis onu koruyan cool kıza ihanet eder. Oyun bitince K-pop kızıyla kriptocunun sevgili olduğu anlaşılır. Bu sefer yapılan oylama eşit biter. Eşitliğin bozulması için oyuna çatal girer. Freak Reis de oyundan çıkar. Gece ortalık karışınca Gi-hun bir isyan başlatır ve silahları ele geçirir. Silahları lootlayarak adminin odasına doğru giderler. Burada piyade olduğunu söyleyen eleman shell shock sendromu geçirir ve ressam reis de ölür. Admin ilerlemeyi durdurmak için duruma müdahale eder. Admin üçüncü sezonun gelebilmesi için sadece dal yarak reisi öldürür. Gi-hun'u öldürmez. G-Man iki sezonda da çok karizmatik bir karakterdi. Bence bu kadar aptalca bir sonu hak etmiyordu. Bu sezondaki cool kız da gayet havalıydı. Emekli albay da tam ayarında sempatik ve chill bir karakterdi. Freak Reis'i izlerken zorlanmış olsam da bu videoyu yaparken şu sahneye çok güldüm. Şurada da bir hata fark ettim. Burada adamın maskesi çıkıyor, burada çıkmıyor. Diğer karakterlere de gelecek olursak, Squid Game'in abartılı uç karakterleri ve V I P karakterlerin saf iyilik timsali olması yine bildiğiniz gibi. İçindeki gore sahneleri çıkardığımızda geriye mantıksızlıklarla dolu bir çocuk filmi kaldığı için Doktor Raccoon puanı bir nokta sekiz. Videoların devamı için abone olmayı ve diziyle ilgili eleştirilerinizi yorum yapmayı unutmayın. Bilim ve sanatla kalın, hoşça kalın.